Hepinize merhabalar arkadaşlar. yirmi beş Mayıs Perşembe Ankara koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da sekiz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasinin ilk ayağında dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Vedat Abiş'le piste çıkacak olan iki numaralı Her Daim isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı gayenin başlangıç ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kadir Demirel'le piste çıkacak olan iki numaralı Yaban Arısı isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan bir numaralı Tatlı Üç Arı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Saadettin Boyraz'la piste çıkacak olan dört numaralı Erciş Güzeli ve Ercan Çankaya piste çıkacak olan dokuz numaralı Bersun Ateşi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı gayenin ikinci ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Spanish Fly isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan iki numaralı Kevin Lomax isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Demirel'le piste çıkacak olan beş numaralı Fleur de Rain isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı gayenin üçüncü ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Furkan Çetin'le piste çıkacak olan bir numaralı Captain Bersis isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ercan Çankaya piste çıkacak olan üç numaralı Black Line isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mücahit Bayır'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Amadis isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Megastar isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan üç numaralı Umut Bey isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Dortepel isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan beş numaralı Germuşlu Fuat isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan on numaralı Big Chat isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan on bir numaralı Golden Key isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Demirel'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Tarsus Rüzgarı ve Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan dört numaralı Miçi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Ankara koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.